Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sen Çal Kapımı setinden gelen yepyeni görüntüleri sizlere takdim ediyoruz arkadaşlar. Çekimler hızla devam ettiriliyor ve dün akşamki bölümden yepyeni fotoğraflar geliyor. Ben de bu görüntüleri anında sizlerle paylaşıyorum. Eğer siz de bir Sen Çal Kapımı hayranıysanız ve bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Çünkü dizimiz ile ilgili tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.